Edelim.
Atatürk'ün Diyarbakır anısı.
Evet, Diyarbakır'da.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk yurt gezileri kapsamında Diyarbakır'a vefatından bir yıl önce bin dokuz yüz otuz yedide geldi. Her yıl onun gelişi temsili olarak canlandırılıyor ve Ulu Önder yad ediliyor.
on beş Kasım bin dokuz yüz otuz yedide trenle Diyarbakır'a ulaşan Atatürk, halkın büyük coşkusuyla tren garında karşılandı.
Bugün o anın hatırası hala yaşatılıyor. Diyarbakır tren garında sergilenen temsili tren Atatürk'ün şehre gelişini anlatıyor ve halk tarafından ziyaret ediliyor.
Atatürk on altıncı Kolordu Komutanlığı yaptığı dönemde de Gazi Köşkü'nde kalmıştı. O dönem arkadaşlarıyla birlikte de önemli kararlar almıştı. Kentte bulunan Atatürk bölgedeki kalkınma projelerini yakından inceledi. Özellikle tarım, sulama ve ulaşım konularında yetkililerden bilgi aldı. Amacı Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun gelişimini hızlandırmaktı.
Tarih bin dokuz yüz otuz yedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatından bir yıl önce bir kez daha Anadolu'nun kalbine, Diyarbakır'a doğru yol aldı. Her yıl temsili olarak gelişi canlandırılıyor.
Kentte halkla yakından ilgilenen Atatürk, geleceğe umutla bakan bir Türkiye'nin temellerinin tüm yurtta eşit biçimde güçlenmesi gerektiğini vurguladı. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz yedide Diyarbakır'dan ayrılan Atatürk bu topraklarda unutulmaz bir iz bıraktı. Bu ziyaret onun vefatından bir yıl önceki son Diyarbakır buluşması olarak tarihe geçti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk her karış toprağını kararlılıkla gezen, milletin kalbinde ebedi yer edinen büyük lider olarak hafızalarda ve kalplerde kaldı.